Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız ya da yok ya. Hadi bir düşüneyim biraz, ne oynasak ne. Tamam, buldum hadi. Ee, World Provinces oynayalım. Ee, bu videoyu bitirdikten sonra Minecraft videosu çekeceğim. Bakın bir tane dünyamı böyle yaptım arkadaşlar. Çok değiştirdim. Böyle dünya savaşı yaptım. Neyse. Garip bir isim girelim. Tamam, girelim. Uy, uy. Tamamdır.
İçecek ve cipsteki şifreleri birlikte okut.
Dünyamızı affedersiniz arkadaşlar, yanlışlıkla yanlışlıkla reklam çıktı, özür dilerim.
Kazandırıyor'dan on hobi paracık kazan.
Hı. Şu an dünya çok normal gördüğünüz gibi. Ama şimdi e, Türkiye versus Balkanlar yapacağım. Ya da Avrupa, evet. İlk önce Avrupa'nın yanındaki ülkeler zaten Avrupa yani. Avrupa'nın kendisi. <laughs> Ee, Türkiye'nin müttefikleri Azerbaycan, Türk Türk devletleri, Pakistan, Çin, İran, ee, başka bir de şey olsun, ee, bakayım şuralara. Neyse, Türkiye'nin yanına Türk devletleri, Pakistan, Çin, İran ve Rusya katıldı. Ve Güney Kore. Avrupa'ya e, hiç kimse katılmadı. Çünkü zaten Avrupa'nın kendisi güç, çok güçlü. İlk önce bu devletler bütün askerlerini Türkiye'ye yolladı. Türkiye de bütün askerlerini kullanarak ne diyor ki? Eğer, eğer bana saldırırsanız ben sizi öldürürüm. Çünkü Ankara'da Ankara'da e, çok büyük bir ordu topladım. Dünyanın en büyük ordusu bende şu an. Çünkü benim tarafımdaki ülkeler bütün askerlerini gönderdi. Şimdi Balkanlara saldırıyorum. Hazır olun. Hayır Türkiye dur deyince Avrupa Birliği çok sinirlendi ve kendi ülkelerini kurmaya karar verdiler. Ve kurmaya başlıyorlardı. Aslında ben yapıyorum. <laughs> Avrupa. E V P. Sorry. Tamam. Şimdi Şimdi bir tap on diyoruz ve şuradan bakın arkadaşlar, bu arada bugün farklı bir şey oynadım kendi kendime. Bu arada country bazı şeyler bunlar. Neyse, Avrupa Birliği şeyini alalım. Tamam. Avrupa'nın başkenti ise Paris. Paris. Yazdım ve e ne eksiğim var? Bir eksiğim yok ki. Allah Allah, acaba ne eksiğim var? Onu merak ettim. Ben. Allah Allah. Şimdi neden böyle oldu ki? Hem eksik isimleri yazdım, bu işi yaptım. Bayrağı şey yaptım. Dur. Bir daha başkent yapalım. Paris. Ya ne eksik ya, öf. Cidden ya. Ne eksik? Yani. Neyse o zaman. O zaman e, bir tane ülke seçelim. Tamam. Ve Türkiye Macaristan'da alarak Avrupa'nın içine tamamen girmeye başladı. Polonya'yı da alarak Avrupa'nın içine tamamen girdi. Sonra Ukrayna, Belarus, Estonya, Letonya ve Litvanya Türklerin himayesine geçti. Türkiye çok sert davranıyordu. Çünkü Avrupa'ya çok sinirlenmişti. Sonra e, Çekya ve Avusturya'yı da aldı. Sonra Avrupa'nın başı olan Almanya'yı Almanya'yı da alarak Avrupa teslim oldu ama Türkiye bu teslimi kabul etmedi.
Ve sonra o diğer cücük ülkeleri de almak istedi. Cücük. <laughs> Neyse. Şu cücük ülkeleri de alayım da akılları başlarına gelsin. Lütfen dur artık. Ee, diyerek Avrupa olan sadece Birleşik Krallık, İrlanda ve İzlanda kalmıştı. Onlar da ve burayı alarak sonlandı. Kazanan Türkler tarafı oldu. Yani Türkiye oldu. Şimdi farklı bir savaş başlıyor. Arap Birliği versus Türkiye. Şimdi katılımcıları e, sömürgesi olan Avrupa Birliği, gene Türk devletleri, Pakistan, Çin, Çin, Japonya ve e, ne, neyse ve Rusya oldu. Yok. E, müttefikleri Türk devletleri yani Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan, Rusya, Pakistan katıldı. Arap Birliği'nin yanında gene bir şey yoktu çünkü orası da ve NATO Türklere e, ambargo uyguladı. Çünkü onun üyeleri birço birçoğu Avrupa'daydı. O yüzden e, ambargo uyguladı Amerika, Kanada. Türkiye'de çok sinirlenerek NATO'ya savaş ilan etti. İlk önce Grönland'ı alıp Kanada'ya girdi. Tek NATO üyesi Amerika kalmıştı. Amerika barışı istese de Türkiye ilk önce Alaska'yı aldı. Alsın ilk önce. Amerika'da çok sinirlenerek burayı, buraları da almıştı. Türkiye daha çok sinirlenerek çok büyük bir karşılık verdi Amerika'ya.
Evet arkadaşlar, Türkiye Amerika'yı çok sert Amerika'yı çok sert uyarmıştı ve toprağını da çok sert almıştı. Amerika'da e, çok üzülmüştü. NATO üyesi olarak sadece Amerika kalmıştı ama en güçlü devlet ile savaştığı için birazcık zorlanıyordu Türkiye. Çünkü yanında bir Amerikan askerleri var. Türkiye buna daha çok sinirlenerek tek daldı ve bütün NATO Türklerin himayesine geçti. Şimdi Arap Birliği ya da e, Türkiye versus Irak olsun. Türkiye'nin yanında e, sömürgesi olan NATO ve Avrupa Birliği, Türk devletleri, Rusya ve Pakistan Türkiye'nin yanında oldu. Arap Birliği'nin yanında sadece ama sadece Güney Afrika katıldı. Ama Güney Afrika'da çok uzak olduğundan yardım edemezdi. Sadece onlara gemi gönderebilirdi. Ve Mısır zaten Arap Birliği üyesi olduğundan en güçlü en güçlü Arap devleti de Mısır olduğundan Mısır şöyle dedi: merak etmeyin, ben sizi korurum. Gerekirse Türkiye'ye nükleer bomba atarım. E deyince Türkler şö şöyle dedi ve Ruslar. Yani Türkiye. Mısır, eğer bize nükleer bomba atarsan Avrupa Birliği'nden aldığım nükleerleri ve NATO'dan ve Rusya ve Pakistan sana nükleer bomba atacaktır. Eğer bir tane bile yere atarsan sonun gelir yani. Deyince Mısır korkudan e, Türkiye sen beni yanlış anladın. Eğer yani eğer Kanada eğer e, Arap Birliği'ne sataşırsan hani cehennem haline gelirsiniz deyince Türkiye Türkiye buna daha çok sinirlendi. Ve Türkler ne dedi ki? Sana mı soracağız lan? Yürü git. Rusya, NATO ve Avrupa nükleerleri, Pakistan nükleerleri hazırlanın deyince Mısır çok korktu. Ve tamam ben ayrılıyorum Arap Birliği'nden ve ve savaştan çekiliyorum deyince Arap Birliği çok korktu. İlk önce bütün Arap Yarımadası'nı alacaktı. İsrail'i bile.
Bütün Arap Yarımadası'nı almış almak üzereydi. Ve o sırada Yemen Umman'a saldırdı güçlenmek için. Umman da bu saldırıyı kabul etti. Ve bütün Yemen, yani bütün Umman Yemen'in hakimiyetine geçti ama Türkler yine de aldı. Artık Arap Birliği'ne üye olmasa bile Mısır'ı aldı. Ve diğer kalan Arap ülkelerini de alarak bunu son bunu sonlandırdı. Kazanan gene Türklerdi. Burada o ses dışarıdan geliyor arkadaşlar. Şimdi Pakistan da güçlenmek istiyordu. O kadar yardım etti. İlk önce Afganistan'ı aldı. Şimdi İran'a saldıracaktı ama İran da çok güçlüydü. O yüzden sadece dört tane toprak alabilir. İran ise daha da fazlasını alacaktı. Yani beş. bir, iki, üç, dört, beş tane almıştı. Pakistan korku sardı ama ona nükleer bomba attı ve o da ona top, çok çok fazla toprak kazandırdı. O nükleer. Sonra ise İran'ın çok küçük bir top, diğer kalanı da Azerbaycan şey yaptı. Azerbaycan. Hem Azerbaycan Ermenistan'ı ve Gürcistan'ı savaş ilanı etti. Sonra aldı. Sonra Pakistan Hindistan'ı almak istedi ve Türk devletleri ona bütün askerlerini gönderdi. Yani Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan on, onlar ve İran ve Afganistan duyuladı. Çünkü artık Pakistan'ın himayesindeydi ve askerleri Pakistan askeri olmuştu artık. Ve Pakistan'da bütün askerlerini kullanarak Hindistan'a saldırmayı saldır, saldırdı. İlk önce Keşmir'i almak istiyordu. Ve Keşmir'i alacağında Yeni Delhi'ye çok yakın olmuştu. Ve Hindistan'ı çok büyük bir korku sardı. Çin yanında yoktu. Çünkü zaten onlar da bir düşman. Ve Pakistan'ın yanında Çin de katıldı. İlk önce bu bölgeyi Çinliler aldı. Butan ve Bangladeş'i de almıştı Çinliler.
Hindistan askerleri gelmişti ama Türk eskiden Türkleri yaptırdığı gibi kadınları kullandı ve yemeklerine zehir atarak zehirlediler. Sonra Nepal de Hindistan savaşı ilan etti. Hindistan çok güldü ama üç tane toprak almış da bile Hindistan hiç şaşırmamıştı. Çünkü bir tane toprak bıraktı Nepal'e. Sonra Nepal çok sinirlenerek Pakistan ve Çin'den yardım istedi. Ve onlar da kabul etti ve onların topraklarını aldı. Sonra daha da fazla toprak kazandırdılar. Neyse birazcık susalım. Evet, konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi Hindistan bu kadar küçüldü. Sonra Nepal'de Çin ama az almıştı. En azını Çin almıştı. O yüzden Çin'e Çin Çin şöyle dedi Nepal'e: Nepal birleşelim mi? Sana sana iki trilyon verelim dedi. Nepal de çok şaşkınlık içindeydi. Resmen Türkleri bile geçerdi. Ve sonra kabul etti. Ama aslında Çin yalan söylemişti.
Toprağı daha da genişlesin diye bunu yapmıştı. Sonra Nepalliler çok üzüldü. Ama Çin şöyle dedi. Ne yapalım, hayat böyle işte, artık kaba oluyoruz. Dedi, deyince Nepal'de hak verdi. Ve geri kalanını da Pakistan alarak sonlandı. Kazanan Pakistan müttefikleri. Şimdi Japonya versus e, eski Japon ülkeleri. Çin dışında. Japonya hemen hızlıca aldı teknolojisiyle. Teknoloji, bütün teknolojisini kullanmıştı. Robot yani e, ev eşyaları böyle garip şeyler dışında. Sonra Japonya Çin'e ne dedi ki Çin senden azıcık bir toprak alabilir miyim dedi. Çinler tamam Japonya ama dost olursak dedi. Sonra Japonya da kabul etti. Sonra Çin'de tamam alabilirsin ama benim tamamımı almadan de, dedi. Sonra Japonya'da bunu da kabul ederek yavaşça toprak almış alıyordu ki Çin e, Moğolistan'ı almak istedi ve aldı. Anne banyon bitti mi?
Hayır canım, kimle konuşuyorsun?
Hı.
Adayla mı konuşuyorsun hala?
Hayır anne. Ee, Ada patlamış mısır yiyecekmiş, o yüzden kapattı. Hı, video çekiyorum şimdi. Durun arkadaşlar.
Sordun anne çıktın mı banyodan diye.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, hadi görüşürüz.